Etsin diye. Allahü Teala'ya hamdü senalar ediyoruz, nihayetsiz şükürler ediyoruz. Bu kendi emri, ne kadar çok şükrederseniz o kadar bol nimete erersiniz, nimete kavuşursunuz. Estaizu billah, bismillah, le in şekertum le ezidenneküm ve le in kefertum inne azabi leşedid. Nimetlerime şükrediniz. Şükrediniz ki ziyadeleştireyim. Küfran-ı nimet edecek olursanız şiddetli azaplarım sizin üzerinize olur buyuruluyor. Bu nedenle biz her vesile ile Rabbimize hamd ediyoruz. Elhamdülillah diyoruz. Her vesile ile nimetlerine şükrediyoruz. Cenab-ı Hak bu güzel niyetimize, bu güzel sözlerimize nimetlerini üzerimizde tamamlayacak, kamil, olgun bir ervah olarak inşallah bizi huzuruna kabul edecek. Bugünkü özel şükrümüz, özel hamdımız yine bizi üç aylara kavuşturdu. Rahmet, mağfiret, cehennemden azat aylarına kavuşturdu. Bundan daha büyük nimet ne olur ki? Allah'ın nimetleri sayılamayacak kadar çoktur. Estaizu billah. Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Siz benim hangi nimetimi sayabilirsiniz? Benim nimetlerimin hangisi tadada gelir? Bu kadar çok, bu kadar bol, peşin verilmişler var. Nimet içinde olduklarımız var, verilecekler var. Bu nedenle şair, vücudumuzun bütün tüylerinin lisanı olsa da sana şükretse, hamd etse, secdeye kapansa, başını secdeden kaldırmasa, gene senin şükrünün binde birini yerine getirmesi mümkün değildir. Cenab-ı Hak bu güzel sözleri milletçe bizim dilimizden uzak etmesin.